Ultrasonun akut böbrek yetmezliğin tanısında yeri var mı? Hastalarımız ısrarla bir ultrason çektirmek ister <laughs> böbreklerini. Şimdi bu hastamız da çektirmiş.
Doğru. Evet.
Siz de biliyorsunuz bu taleple çok geliyorlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunu yapmalı mıyız? Yani her hastaya çekelim mi?
Şimdi ultrasonu elbette her hastaya çekmemiz gerekiyor. Çünkü böbreğin bir fonksiyonel bir de anatomik yapısı var.
Hı hı.
Fonksiyonunu kan tahlilleriyle ve idrar tahlilleriyle görebiliyoruz.
Gördük. Hı hı.
Ancak anatomisini de görmemiz gerekiyor.
Hı.
Böbreğin boyutu, ekosu dediğimiz görüntüsü veya eğer üriner sistem enfeksiyonunda bir taşı varsa onu ya da kistleri, belki tümörü görmek açısından mutlaka
Değil mi?
Taş da akut böbrek yetmezliği yapar değil mi hocam?
ultrason yapmamız gerekiyor. Evet, evet.
Tam tıkarsa.
Yolu tıkarsa.
Tam tıkarsa idrar boşalamadığı için böbreklerde bozulma olabilir.
Elbette yolu tam tıkarsa. Evet. Evet.
Hocam kanlara bakıyorduk, işte elektrolitlere baktık, kreatinin, ürik asit, üreye baktık.
Elektrolitlere. Hı hı.
Onların belirli bir değerin üzerinde oldukları zaman böbrek yetmezliğine yaklaştık.
Böbrek yetmez.
Onun akut veya kronik olduğunu konuşuyorduk.
Evet, akut veya kronik olduğunu ayırmaya çalışıyoruz. Bu tahlilden sonra mutlaka görüntüleme istiyoruz tabii ki, ultrason. Burada böbrek boyutları, söylediğim gibi anatomisi çok önemli. Eğer böbrekte akut bir hidronefroz dediğimiz, işte eğer iki taraflı yolda bir taşa bağlı tıkanıklık varsa veya prostat büyümesine bağlı bir tıkanıklık olabilir ya da mesane tümörü vardır veya bir bayan hastada over kanseri olabilir, yani yumurtalık kanseri ya da batın içindeki büyük bir tümör idrar boşaltım yollarına tıkayarak her iki böbreğin şişmesine, yani hidronefroz dediğimiz şişmesine neden olup akut bir böbrek yetmezliği yapmış olabilir. Biz bu durumlarda o yolu mutlaka açmalıyız.